Bu yatırım haftasında NexoPlus kanalınızda tüm brokerlardan bahsedeceğiz veya zaten bahsediyoruz. Bugün muhtemelen yatırım yapmak için en iyi broker'dan veya en iyilerden birinden bahsedeceğiz. Çünkü her zaman tartışmada T D Ameritrade, Interactive Brokers, eToro gibi isimler var ama Interactive Brokers her zaman her zaman konuşmada yer alıyor. Bu yüzden bugün size nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim ve gelecekteki videolarda sizden gelen taleplere bağlı olarak komisyonlar hakkında, nasıl yatırım yapılabileceği hakkında ve platform içinde adım adım bir eğitim getireceğim ama bugün size nasıl kayıt olunacağını göstereceğim. Nasıl kayıt olunur? Özür dilerim, tam olarak şöyle. İlk olarak kayıt olmak için videonun açıklamasında size bir bağlantı bırakacağım. Bu bağlantı sizi bu seçeneğe yönlendirecek ve eğer benim bağlantımla kaydolmak isterseniz ve yanlış hatırlamıyorsam bir yıl boyunca bu Interactive Brokers hesabında on bin dolardan az ya da daha fazla tutarsanız Nasdaq'ta işlem gören aynı broker'ın hisselerinden bin dolara kadar alabilirsiniz. Yani bunu yapmak isterseniz işte size bir seçenek, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Sadece açarsınız ve hayatınızın bir noktasında bunu başarırsanız size bu miktarda hisse vereceklerdir. Tabii ki belirli şartlar ve koşullar var ama neyse, buradayken open open account diyoruz ve bu seçeneği açtığımızda bizi bir sonraki adıma götürecek. İlk olarak e-posta adresimiz, ardından bir kullanıcı adı. Bunu sizinle birlikte dolduracağım. Tabii ki tamamen sahte verilerle, çünkü zaten kişisel bir hesabım var ama buradan bakalım. Çok uzun zaman önce oluşturduğum ve hiç kullanmadığım bir e-posta adresim var ve sadece orada bırakıyorum. Kullanıcı adı bir kullanıcı adı. Bu yüzden buraya örneğin Çeço en iyi yazalım. Bakalım müsait mi? Belki biri benden almıştır. Sonra şifre, burada istediğimiz herhangi bir şifreyi seçmemiz gerekiyor. Sadece buradaki maddeleri içermesi gerekiyor. Bu yüzden buraya bir şifre koyacağım ve tamamen uygun olduğunu söylüyor. Sonra tekrar ediyorum ve tamam. Ülke kısmında hangi ülkenin vatandaşıysam onu seçmeliyim. Kolombiyalıysanız endişelenmeyin. Bu broker A B D merkezli ancak Kolombiyalıların kayıt olmasına izin veriyor. Create account diyoruz ve sadece yüklenmesini bekleyeceğiz. Buradan yüklendikten sonra kaydet diyoruz ve sadece iyi ben kaydediyorum çünkü hesap verileri ama bir sonraki şey çıkacak. Eğer isterseniz Google Chrome'da sağ tıklayıp İspanyolcaya çevir diyebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda e-posta adresimizi kontrol etmemizi ve adresi onaylamamızı söyleyecek. Bu yüzden e-postaya gireceğim ve burada ne demek istediğini göstereceğim. Özellikle bu e-posta hesabımızı onaylamamız gerektiğini söylüyor. Sadece e-postayı onayla diyoruz ve buraya tıkladığımızda yüklemeye başlayacak ve e-postamızın onaylandığını söyleyecek. Bu sayfaya geri dönersek otomatik olarak yüklenmişti ve duyuru kayboldu. Ve şimdi sırada ne yapmalıyız? Bu hesap türlerinden birini seçmek, aslında çeviriyi bir anlığına kaldıracağım ki İngilizce olarak da gayet iyi anlaşıldığını görebilirsiniz. Anlamazsanız tekrar çevirebilirsiniz. Ancak bireysel hesap kelimenin tam anlamıyla tek bir kişi içindir. Eğer yalnızsanız ve kendi hesabınızı açmak, kendi adınıza yatırım yapmak istiyorsanız. Sonra joint adı verilen ortak hesap bu iki kişi arasında paylaşmak içindir. Eğer belki eşinizle, arkadaşlarınızla veya ailenizle bir hesap açmak isterseniz yapabilirsiniz ya da doğrudan bir emeklilik hesabı açmak isterseniz, ancak gördüğünüz gibi bu Amerika Birleşik Devletleri'nde vergi mükellefi olarak ikamet edecek yeterli belgeleri olan kişiler içindir. Bizim durumumuzda Kolombiya'dan veya Latin Amerika'nın herhangi bir ülkesinden.
Bireysel hesap seçeneğini tercih edeceğiz. Bireyseli seçer seçmez buradan aşağıya inip başvuru başlata tıklıyoruz. Hemen ardından bir sonraki adım yüklenecek. İsterseniz tekrar İngilizceye çevirebilirsiniz. Yine de gayet iyi anlaşılıyor. Kayıt linkimi kullandıysanız başvuruyu bir referans olarak tamamladığınızı belirten bir mesaj göreceksiniz. Bunu yapmak isterseniz ve ardından burada biz bu durumda bay olarak kabul ediliyoruz. Ardından ilk isim, herhangi bir isim koyabiliriz. Mesela Pedro. Orta isim tamamen isteğe bağlı. Varsa koyarız, yoksa koymayız. Diyelim ki Pedro Andres olarak adlandırıldık ve soyadına da Rodriguez Pascal diyelim, ne bileyim. Sonra adres satırı bir. Bu temelde adresimizdir. Buraya tıkladığımızda adresimizi banka sertifikalarımızdan veya banka ekstrelerimizden biri üzerinde nasıl görünüyorsa o şekilde yazmalıyız. Eğer Bankolombia'nız varsa Bankolombiya'yı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu belgeleri gönderebilmek için banka ekstresi göndermemiz gerekecek ve bu ekstrede adresin bulunması gerekiyor. Davivienda ile denedim ama Davivienda bana ev adresimi göstermiyor. Oysa Bancolombia gösteriyor. Bu yüzden Bancolombia belgelerini gönderdim. Eğer Bancolombia'da tasarruf hesabınız varsa bir ekstre indirin ve orada adresin nasıl yazıldığını kopyalayın ve buraya aynen yazın. Neden? Çünkü bundan sonra hesabımızın doğrulanması için bir doğrulama sürecinden geçeceğiz ve örneğin burada Carrera yirmi dört yazarsak ve belgede C R yazıyorsa, yani kısaltılmış haliyle bu aynı anlama gelse bile Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukları için bunu böyle anlamayacaklar. Orada tamamen farklı bir durum. Bu yüzden o makbuzda, o ekstrede Carrera yirmi dört yazıyorsa siz de Carrera yirmi dört yazacaksınız. Eğer Calle K ile yazıyorsa siz de Calle K ile yazacaksınız. O ekstrede nasıl yazıyorsa aynen o şekilde yazacaksınız. Tamam. Bunu adres satırı ikiye yazdığınızda bunu yazmanız gerekmiyor. Ardından şehir kısmı geliyor. Bu kesinlikle gerekli çünkü bu sizin nerede bulunduğunuza bağlı. İster Bogota, ister Medellin, nerede olursanız olun. Ben burada daha önce söylediğim gibi Calle yirmi dört yazacağım. Bilmiyorum, Bogota'dan olduğumuzu varsayalım. Hangi cadde? Calle yirmi dört tamamdır ve burası boştu. Buraya Bogota yazıyoruz. Peki hangi bölgedeniz? Bu durumda Bogota'nın başkent bölgesi ve posta kodu da önemli. Çünkü posta kodu zip kodudur. Eğer Kolombiya'da posta kodu ararsanız bu çıkacaktır. Ancak dört yüz yetmiş iki numaralı sayfaya inmemiz gerekiyor ve burada tam olarak çıkacak ve yapmamız gereken tek şey, örneğin ben Bogota'dayım ve burada bir nokta çıkıyor. Çünkü Bogota'da bulunuyorum ve yapmam gereken şey burada çıkan tüm bu yerlerde nerede bulunduğumu bulmak. Örneğin ben yukarıda burada Las Ferias denilen bölgedeysem orada çıkan on bir on altmış bir kodu benim posta kodum olacak ve diğer yerlerde de aynı şekilde. Örneğin buradan Medellin'e gidersem Medellin'in de farklı bölgelerde olduğunu fark ediyorum. Bu yüzden bu tarafta Buenos Aires denilen yerde yaşıyorsam burasıdır. O zaman bunu koyuyoruz. Ben buraya herhangi bir sayı koyacağım, bin koyacağım. Tamam ve tamam, bu kadar basit.
Şu anda burada üç farklı seçenek karşımıza çıkıyor. Bu seçenekler ne anlama gelmektedir? Bu eğer farklı bir posta adresimiz mevcutsa hangi anlamda kullanılmaktadır? E, bu daha çok A B D için düşünülmüş bir şey. Kolombiya'da bize pek bir şey göndermezler ama bir belge, ekstre veya başka bir şey fiziksel olarak gönderilecekse nereye gönderileceğini belirtmek için. Bu seçenek örneğin bir evde yaşıyorsanız ama bir ofiste çalışıyorsanız kullanışlıdır. Bu durumda belgeleri bir ofiste almak sizin için daha kolay olabilir. Bu yüzden bu seçeneği işaretleyip belgelerin gelmesini istediğiniz ofisin adresini yazarsınız. Ancak aslında belgeler genellikle hiç gelmez. Burada Kolombiya vatandaşlığımız dışında başka bir vatandaşlığımız varsa bu seçeneği seçmemiz gerektiği belirtiliyor. Bu Kolombiya ülkesini seçtiğim için böyle görünüyor ancak siz Şili'yi seçtiyseniz Şili olarak görünecektir. Dolayısıyla eğer Kolombiyalı ama aynı zamanda Uruguaylıysanız bu seçeneği seçip başka bir vatandaşlığınız olduğunu belirtmelisiniz. Son olarak Kolombiya dışında doğduysak, örneğin Kolombiyalıyız, Kolombiya'da yaşıyoruz ama Ekvador'da doğmuşsak bunu burada belirtmeliyiz. Şimdi phone type, bu esasen bizim cep telefonu numaramızdır. Burada hangi tür telefonumuz olduğunu belirleyeceğiz. Örneğin iş numarasını ekleyeceksek veya fax iş numarasını ekleyeceksek bu durumda mobil olarak bırakın ve konumda ülkeyi seçeceksiniz. Numaranızın bağlı olduğu ülkeyi seçmeniz önemlidir çünkü Kolombiya'da bulunabilirsiniz ama İspanya'da kayıtlı bir numaranız olabilir. Bu numara artı bir ile başlar, sanırım artı bir, A B D'ninki artı bir, yani İspanya'da başlayanı ne demek istediğimi anlıyorsunuz. E, bu durumda sadece ülkeyi seçiyoruz. Burada alan kodu koymamıza gerek yok. Eğer alan kodu koyarsanız sonrasında bir sorun çıkabilir ve bir numara koyabiliriz. Tabii ki alan kodu olmadan, yani elli bir gibi kodlar olmadan sadece her ülkenin alan kodundan sonraki numara, ülkemin alan kodunu veya ön ekini bilmiyorsanız sadece araştırıp bulabilirsiniz ve sonrasında onu koymanıza gerek olmadığını bilirsiniz. Öncesinde de koymanıza gerek yok. Ee, burada genellikle numaralar bu şekilde olur. Ben buraya herhangi bir numara koydum ama buraya mutlaka kendi numaramızı koymamız gerekecek. Çünkü hesabımızı oradan doğrulayacaklar. Bu yüzden bunu çok dikkate alın. Tekrara gerek yok. Şimdi doğum tarihini buraya yazmamız gerekecek. Burada da aynı şekilde. Ardından medeni durumu buraya ekleyeceğiz. Bu aslında bekar mıyız, evli miyiz, boşanmış mıyız gibi durumları ifade etmektedir. Yani bu ne demek? Yasal olarak bu durumda olmamız gerektiği anlamına gelir. Ne demek istiyorum? Mesela bir kız arkadaşınız var ve onunla yaşıyorsunuz ama resmi olarak evli değilseniz o zaman bekarsınız demektir. Bu yüzden bekar seçeneğini işaretliyorsunuz. Daha sonra bakmakla yükümlü olunan kişi sayısı. Bu ne anlama geliyor? Ekonomik olarak size bağımlı olan kişi sayısı. Örneğin sizin yaşları küçük olan ve hala size bağımlı olan iki çocuğunuz olabilir. Bu durumda iki yazarsınız. Eğer çocuğunuz yoksa ve size bağlı kimse yoksa o zaman sıfır yazarsınız. Daha sonra ikamet vergisi esasen vergilerimizin ait olduğu veya vergileri ödediğimiz ülkedir. Şu anda ödeme yapmamanız veya Kolombiya'da gelir beyan etmemeniz önemli değil. Yalnızca vergileri ödeyeceğiniz yer Kolombiya'dır.
Vergi kimlik numarasına buraya kimlik numaramızı yazıyoruz ve kimliğimizde nasıl görünüyorsa o şekilde yazıyoruz. Bu nedenle siz de on yirmi dört dört seksen beş bla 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 şeklinde yazabilirsiniz. Tamam, aynen bu şekilde kimlik numarasını yazıyoruz ve tamam aynen bu şekilde bırakın. Şimdi kimlik, e, bu sizin elinizde bulunan kimliği koymanız önemli. Şimdi nedenini söyleyeceğim. Öncelikle ülke, yani bu kimliğin ait olduğu ülke, sizin durumunuzda bu Kolombiya. Sonra belge türü, burada gönderebileceğimiz farklı belge türlerini göreceğiz. Bu yüzden sadece kimliğiniz varsa buradaki seçeneği seçin. National yazan pasaportunuz varsa pasaportu seçin ve ehliyetiniz varsa driver's license'ı seçin. Bu durumda örneğin buradaki seçeneği seçiyoruz ve burada bulunan aynı numarayı kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Bu Kolombiya'da geçerli değil çünkü Kolombiya'da kimlik numaramızın süresi dolmaz veya en azından eski olanın, şimdi dijital olanın süresi doluyor mu bilmiyorum ama eski olanın süresi dolmuyor ki ben şahsen bunu kullanıyorum ve hayır diyorum. Belki başka bir ülkeden iseniz sanırım Arjantin'de her birkaç yılda bir yenilemek gerekiyor. Evet diyoruz ve son kullanma tarihini koyuyoruz. Şimdi istihdam, bu durumda ne olduğumuzu seçmemiz gerekiyor. Çalışıyorsak, emekliysek, bağımsızsak, bu üçüncü seçenek, self-employee ve öğrenciysek, öğrenciler işsizsek bunu çok iyi seçin çünkü yanlış bilgi verirseniz hesabınız reddedilebilir. Bu durumda bağımsız olduğumuzu seçelim ve şirketimizin adını koyalım. Diyelim ki Çeço Plus için çalışıyorum ve burada adres, bu durumda daha da önce koyduğum aynı adresi kopyalayacağım. Sanırım Calle yirmi dörtlü Calle yirmi dört koyacağız ve öyle bırakacağız. Gerçi bu değildi. Sanırım Carrera yirmi dörtlü A C değildi şimdi. Evet, sanırım yukarıdakiyle aynı, kontrol edeceğiz. Unutmayın, aynı olması önemli değil çünkü çalıştığınız yerle yaşadığınız yer farklı olabilir ama ben aynı koymak istiyorum ve burada şehir olarak bu durumda Bogota koyuyoruz. Sizin durumunuzda başka bir yer, eyalet, il, bu bir nevi departman gibi ve sonra tekrar posta kodu nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. İşimizin doğası, yani işimizin niteliği bizim olmasa bile ve başka birine çalışıyor olsak da, yani neyle uğraştığı, örneğin mimarlık, mühendislik, sanat, tasarım, iş, iletişim, topluluk, sosyal hizmet gibi alanlar. Ben medya iletişimini seçmek istiyorum çünkü Çeço Plus bir YouTube kanalı ve ben bu alanda çalışıyorum. İşte burada bize bu şirket içinde hangi pozisyonda veya hangi görevde olduğumuzu söylüyor. Benim durumumda işletme sahibi, yani işin sahibi olarak belirteceğim. Eğer sizler tabii ki çalışan iseniz orada muhasebeci, analist, denetçi gibi seçenekleri seçersiniz işte vesaire vesaire. Gelir kaynaklarımız, yani hangi araçlar aracılığıyla yatırım yapacağımız, burada çeşitli seçenekler sunulmaktadır. Buradan çevireceğiz. Zenginlik kaynağı, bir tür sübvansiyon veya başka bir şeyimiz mevcutsa, örneğin maluliyet, işsizlik gibi durumlar, çalışan isek basitçe iş gelirlerini belirtiriz. Bağımsız olsak da iş gelirlerini belirtebiliriz veya mülklerden gelir elde ediyorsak bunu veya diğer seçeneklerden birini belirtebiliriz.
Şimdi buradan devam ediyoruz. Hesap bilgileri kısmına geldik. Biraz karıştırdığım için tekrar İngilizceye döneceğim. Hesap bilgilerinde burada bu var. Birçok başka para birimi de görünüyor. Ancak tavsiye edilen dolar olarak bırakmak. Bu arada bu hesap içinde başka para birimlerine de yatırım yapabiliriz. Bu da bunu son derece harika kılıyor. Çünkü bu hesapta hatta Polonya zlotisiyle bile yatırım yapabiliriz. Bu yüzden bu durumu oldukça seviyorum. Sonra güvenlik soruları. Burada sadece bunları seçiyorsunuz. Zaten her birinin kendi seçimine göre önceden belirlenmiş bir şey yok. Ama örneğin hangi okula gittiniz? O zaman San Bartolomeo yazmayı tercih edeceğim. Ne olursa olsun emin değilim, uyduruyorum. Ardından güvenlik konusuna geçiyoruz. İkinci soru, peki büyükannenizin ilk ismi nedir? O zaman Rocio ismini seçmeyi tercih edelim. Ve üçüncü soru senin, neden bu kadar uzun süre düşündüğümü anlamıyorum. Bu hesabı kullanmayı planlamıyorum ama diyelim ki en sevdiğin tatlı nedir? Bir şeyler Rex koyacağım. Bu sakız olacak. Tamam, continue tuşuna basıyoruz ve burada yüklenmeye başlayacak. Ardından adresimizi onaylamamız gerektiğini söylüyor. Bu çünkü daha sonra adresi onaylamamız gerekecek. Bu durumda siz sadece update tuşuna basıyorsunuz. Hiçbir sorun yok ve tamam, orada devam et tuşuna bastığımızda, update yaptığımızda ve tekrar devam et tuşuna bastığımızda burada mobile phone confirmation çıkacak. O zaman burada yapmamız gereken şey, telefonumuza bir doğrulama kodu gelecek ve bu kodu buraya gireceğiz. Ancak şu an için bu zorunlu değil. İsterseniz hemen yapabilirsiniz ama yapmazsanız da sorun teşkil etmez. Daha sonra burada çok önemli bir bilgi belirtilecek. Buna dikkat etmelisiniz. Hangi türde bir hesap istediğimiz. Bu durumda biz nakit türünde bir hesap tercih ediyoruz. Nakit hesap kendi paramızı yatırıp bu parayla yatırım yapmamızı olanak tanır. Marj hesabı ise broker'dan borç alarak yatırım yapmamıza olanak tanır. Şimdi bunu çevirelim ve yıllık net gelirden bahsedelim. Bu tamamen kişiye bağlı, herkes kendi durumuna göre dolduracak. Örneğin kırk bin yıllık net gelir, beş bin ila yirmi bin arası likit net değer gibi. Yani burada bunu sadece örnek olarak koydum. Şimdi hangi risk toleransını istediğimizi ve bu platformdaki hedefimizi seçmeliyiz. Ben burada büyüme veya sermaye korunması seçmenizi öneririm. Böylece herhangi bir sorun yaşamazsınız ya da ikisini de seçebilirsiniz. Ben kendi adıma sermaye korunmasını seçeceğim. Daha sonra ticaret deneyimi ve izinleri seçeneği var. Bu tamamen kişisel bir tercih. Gelecekte yatırım yapmayı düşündüğümüz şeyleri eklemek için bu seçenek var. Örneğin tahvillere yatırım yapmak istiyorsanız tahvilleri seçip ekleyebilirsiniz. Google çevirileri bazen tuhaf olabiliyor. Tahvil seçtim ama esaret yazdı. Ancak tahviller, vadeli işlemler, yatırım fonları gibi seçenekler var. Bu tamamen sizin ne istediğinize bağlı. Ben şahsen sadece tahvillerle ilgileniyorum. Bu yüzden başka bir şey seçmiyorum. Ancak burada başka bir şey seçmezseniz hisse senetleri gibi şeylere yatırım yapabilirsiniz. Bu da kanalımızda yaptığımız şeylerle oldukça ilgili. Tamam, buraya geri döndüğümüzde burada hisse senetleri diyor. Hisse senetleri yani stocks deneyimi seçmemiz gerektiğini söylüyor. Burada sıfır dışında herhangi bir şeyi seçebilirsiniz çünkü bazen deneyimimiz olmadığı için hesap açmaya hazır olmadığımızı söyleyebilirler.
Ben kendi adıma bir seçeceğim. Yıl içinde kaç işlem yapacağımızı, yani kaç alım ve satım yapacağımızı belirlememiz gerekiyor. Burada da yine herhangi bir şey seçebilirsiniz ancak sıfır seçmemek önemli çünkü sorun çıkarabilirler. O yüzden on bir ila yirmi beş arasında bir şey seçelim. Sonra bilgi seviyemiz, yani bu broker'da veya genel olarak e, borsada yatırım konusundaki bilgi seviyemiz. Burada da yine sınırlı bilgiye sahip değiliz. İyi bir bilgiye sahibiz diyelim. Aslında bazen burada bir şeyler yazarken bu bilgiler iptal edilebilir ve bazı şeyleri yapamayacağımız söylenebilir. Ancak burada sıfır yerine on bir bin yirmi beş yazalım. Opsiyonlara yatırım yapmak istiyorsak bu kısmı dolduruyoruz. Bu durumda opsiyonlara yatırım yapmak istemiyoruz. Kriptoya yatırım yapmak istiyorsak yine aynı izinleri seçmemiz gerekiyor. Forex yapmak istiyorsak da aynı şekilde, ancak bu durumda bunları böyle bırakıyoruz. Daha sonra değiştirmek istersek bu ayarları yapabiliriz. Tahvilleri eklemek istersek bu ekstra bir ayar olacaktır. Ancak şu anda ilgilenmediğimiz için eklemiyoruz. Şimdi tekrar düzenleyelim. Yasal bilgiler, hesapta listelenen sahipler ve diğer sahip olmayanlar borsada işlem gören bir şirkette çalışıyorsa evet seçeneğini işaretleyin. Bizim durumumuzda hayır. Sonra sahipler ve diğer sahip olmayanlar borsada işlem gören bir şirketi yönetiyor veya kontrol ediyorsa hayır seçeneğini işaretliyoruz. Burada Interactive Brokers'ın işlemlerimizi yönetmesine ve bazı şeyler yapmasına izin veren bir seçenek var ancak bunu etkinleştirmeyeceğiz. Bizi nasıl duyduğunuzu soruyorlar. Burada tavsiye seçeneğini seçebilir ve etkileyici bir kişi olarak beni seçebilirsiniz. Devam ediyoruz. Aslında burada marjı değiştirmeyi unuttum ve bu tür bir hesap için kullanılamayacak şeyler eklediyseniz burada mutlaka nakit seçeneğini işaretleyin. Neden güncellenmedi bilmiyorum. Aşağı inelim. Tamam, şimdi her şey yolunda. Ancak doldurmazsanız böyle bir uyarı alırsınız ve mutlaka nakit seçeneğini seçmeniz gerekir. Devam edelim. Şimdi telefonumuzu onaylamak istersek onaylayabiliriz ancak burada tüm bilgilerimizi kontrol etmemiz isteniyor. Her şeyin doğru olduğundan emin olalım. Anlaşma avantajları, nitelikleri diyor. Bazı anlaşmalar Amerika Birleşik Devletleri'nde vergi ödemekten muaf olabilir ancak bizim ülkemiz Kolombiya bu listede yok. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri vergi anlaşması avantajları için uygun değilim seçeneğini işaretliyoruz. Belki İspanya burada vardır, emin değilim ancak eğer ülkelerinizden biri varsa, örneğin Meksika, o zaman deneyebilirsiniz. Devam edelim. Burada sadece kabul ettiğinizi işaretlemeniz gerekiyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamadığımızı ve başka bir ülkede yaşadığımızı bildiren bir onaydır. İki seçeneği de işaretleyin. Ancak okumak isterseniz dikkatlice okuyabilirsiniz ve işaretleyip işaretlemeyeceğinize karar verebilirsiniz. Sonrasında burada bulunduğumuzda kabul edilen imza ile yapmamız gereken şey, daha önce yazdığımız bu ismi Pedro A. Rodriguez Pascal burada tekrar aynı şekilde yazmak. Pascal, devam ete tıklıyoruz. Devam ettikten sonra burada görünen tüm bilgileri tekrar kontrol etmemiz gerektiğini belirtiyor. Yani tüm bu limitler, çalıştığımız yerle ilgili konular vesaire, yani hepsini işaretli bırakıyoruz.
Burada görünen tüm programları, belgeleri okuyabilirsiniz çünkü bunlar daha çok yasal belgeler. Ve tekrar aynı isimle imza atmamız gerekiyor. Yani burada görünen ismi Pedro A. Rodriguez Pascal tekrar yazıyoruz. Devam ete tıklıyoruz, yüklenmeye başlıyor. Burada hesabımızı ayarladıklarını, yani onayladıklarını söylüyor. Daha fazla bilgiye ihtiyaç duyduklarını belirtiyor. Endişelenmeyin, bu bir hata değil. Başvuruya devam ete tıklıyoruz ve burada neredeyse bitirdiğimizi ama yapmamız gereken bazı adımlar olduğunu belirtiyor. Şimdi numarayı doğrulama zamanı geldi. Doğrulaya tıklıyoruz. Kodun gelmesini bekliyoruz ve istersek buraya giriyoruz. Sonra kimliği ve adresi doğrulamak için buraya gidiyoruz. Kimliği doğrulaya tıklıyoruz ve bunu yapmanın iki yolu var. Şimdi göreceğiz. Devam ete tıklıyoruz ve kimlik kartımızı ve çalıştığımız yerin belgesini doğrulamamızı istiyor. İstersek bunu çevrim içi yapabiliriz. Bu daha kolay. Süreç daha kolay. Sadece bir Q R kodunu doğrulamamızı istiyor. Doğruluyoruz ve tamam. Ya da manuel olarak yapabiliriz. Manuel olarak yapmamız gereken şey fotoğrafları önceden çekmiş olmamız. Ben manuel yapmanızı tercih ederim. Böylece bir sorun çıkmaz. Bazen iyi bir cep telefonu iyi bir kamera gerektirir. Burada iyi bir cep telefonuyla fotoğraf çekin, kaydedin, devam ete tıklayın. Sonra burada bazı belgeleri yüklememizi isteyecek. Bu durumda kimlik kartınızı yüklerseniz hemen onaylanacaktır. Fotoğrafları yükleyebilir veya pasaport ya da ehliyet yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra adresi doğrulayan bir belge isteyecekler. Bu belge Bankolombia'nın ekstresi olabilir, yoksa adresi P D F içinde doğrudan getiren bir banka ekstresi bulun. Burada belge yükle diyor. Burada ikamet adresinizi doğrulama seçeneği çıkıyor. Belgeyi yüklüyorsunuz. Bu durumda P D F'i, burada banka ekstresi anlamına gelen bank statement seçeneğine tıklıyorsunuz, yüklüyorsunuz ve tamam. Tüm bunları onayladıktan sonra yüklenmesini bekliyoruz. Çünkü yükleniyor. Tüm bu noktalar yeşil olduğunda sadece beklememiz gerekiyor. Tüm bunlar yeşil olduğu için hesabımıza para yatırmamız gerektiği anlamına gelmiyor. Yapmamız gereken şey aşağıdaki gibi bir e-posta gelmesini beklemek. Bu Interactive Brokers hesap onayı diyen bir e-posta. Yani onay hesabımızın aktif olduğunu, giriş yapabileceğimizi ve mevduat konularını görebileceğimizi belirtiyor. Gelecekte buradan, Kolombiya'dan ve diğer Latin Amerika ülkelerinden komisyon konularını biraz atlamak için nasıl para yatırılacağını anlatan bir video getireceğim. Hesabımıza giriş yaptığımızda artık bu ekran görünmeyecek. Interactive Brokers'ın ana sayfası görünecek. Nasılsınız arkadaşlar? Kolay, basit değil mi? Aslında gerçekten çok kolay. Sadece süreç oldukça uzun. Birçok belge ve birçok şey koymamız gerekiyor. Ama siz bu adımların hepsini yaptıktan sonra sadece bekliyorsunuz, hesabınız onaylanıyor ve bugün mevcut olan en iyi brokerlardan birinin parçası olabiliyorsunuz. Gelecekteki bir videoda T D Ameritrade'i tanıtacağız. Bu arada bu videoyu yüklediğim anda henüz kaydolmadıysanız hemen kaydolun. Çünkü Charles Schwab olacak ki bu başka bir broker ve başka bir konu. Evet, videonun bu kısmına kadar geldiyseniz kanatlı dolar emojisi ekleyin. Çünkü Interactive Brokers'a yatıracağımız para artıyor değerli arkadaşlarım. Bunu söyledikten sonra bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça kalın.